Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Gördüğünüz gibi 7063 kupayız arkadaşlar. Bakalım bu bölümde neler yapacağız. Savaşçılar diyorum. Çıkardığımız hiçbir yeni karakter yok. Vermiyor. Arkadaşlar şöyle Piper'ı buradan yükseltelim. Vermiyor, ben bayağı mega kutu açtım. Hiçbir şey vermedi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bitle bayağı kastım. Bayağı oynadım. Ve 7063 kupa olduk arkadaşlar. Bugün hesaplaşmada bakalım neler yapacağız. Umarım bol bol birincilik istiyoruz. Yani bol bol birinci oluruz inşallah. Şimdi çok taktik oynamam gerekiyor. Her maçta taktik oynayacağım. Şu ortayı ben alabilir miyim? Şurayı ben bir alayım. Ben bir alayım. Tamam. Şöyle hafiften uzaklaşalım. Şurayı bir alayım. Tamamdır. Taktik taktik oynamam gerekiyor. Yerimiz iyi şu anda. Bir dakika. Şuradan ben geleni keserim bence. Aa, Bibi geliyor. O bu çok tehlikeli. Bir o çıkmadı zaten. Bir o kaldı arkadaşlar. Şuraya bir gelsene sen de. Abi herkes çok taktik oynuyor ya. Yerimi belli etmemem gerek. Buradan geleni keserim ama. Evet arkadaşlar. Nasıl ya? Videodayım.
Ümidi, Ümidi takımımda.
Hani?
Ümidi, Ümidi.
Hayır o U.
O işte Ümidi.
Tam şeyden sonra bakarsın, maçtan sonra, savaş gününden.
Ümidi.
Tamam hadi videodayım. Evet arkadaşlar kusuruna bakmayın sonra. Abi birbirine girdiler.
Bak, aa.
Bir dakika bir dakika.
Ben de geleyim mi videoya?
Aa kayboldu lan. Bu bizi yer ha. Ben size söyleyeyim, bu bizi yer. Aa Leon. Oo. Nerede o? Şurada değil mi? Oo dikkat dikkat dikkat. Dur alacağım dur. Bir anda da alsak mı? Hiç bilmiyorum. Yani bir anda da almak mantıklı mı? Hiçbir fikrim yok.
Evet, şu anda onu orada sıkıştırdım. Aman diyeyim. Orada ölüme gitti. Aha. Yapma be. Üçüncü olduk. Arkadaşlar. Yani bununla üçüncü olmak fena değil yani. Söyleyeyim. Şimdi kimle oynasak? Biraz Jack ile oynayalım. Evet arkadaşlar. Bakalım bu sefer Jack ile ilk üçe falan girebileceğiz mi bakalım. Yani çoğu kişi hesaplaşmada Jackie kullanıyor. Bilmiyorum. Ben de kullanıyorum. Sevdiğim bir karakter zaten. Tamamdır. Şöyle biz bir yerde saklanarak oynayalım bu videoda. Riske atmak istemiyorum. Sizlerle beraber bugün 7120 falan yapsak güzel olur. 5 kaldı. Herkes birbirine giriyor. Biz hafiften şöyle bir çıkalım. Bakın burada biri var mı? Yok. Şimdi. Ya abi bu ne? Hesaplaşma. Rosa'yla bu. Arkadaşlar yanıma yaklaştırmamam gereken bir karakter. Ne gördüm? O buraya gelirse diyeceğim de 10 yük toplamış. Hafiften bir şuraya gelsin. Oo, tamam aldı. Abi adam 11 tane yük toplamış. Neyse ikincilik de güzeldir. Evet, Jack ile ikinci olduk. Evet arkadaşlar. Şimdi bu bölümde hiç kullanmadığımız karakterlerden Penny'yi kullanalım arkadaşlar. Şöyle bu arada şunları da rahatsız etmeye alalım da bir sıkıntı olmasın. Evet, bakalım Penny'yle neler yapacağız. Yani sevdiğim bir karakter de zaten Tavşan Penny. Kostümü de çok güzel. Evet, şu anda tamam. Şöyle biraz uzaktan yapalım da. Lan. Tamam. Tamamdır. Aldık.
Kostümü çok güzel ya. Aşık oldum. Kostümün bayağı iyi ya. Şöyle biz bunları alana kadar bir zaman geçsin diyeceğim de bit geliyor ya. Abo. Şuraya bir tane vereyim. Taktik taktik oynamamız gerekiyor. Aman diyeyim. Dikkat et, dikkat dikkat. Şuraya bir tane atayım. Şuraya bir tane daha. Aha. Aha lan. Lan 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 lan. Bite dikkat ha. Oo dikkat. Şöyle bir. Tamam. Şimdi orada biri var mı? Oradaysan çık. Uzaklaşmış. Aa gördüm. Aha mala bak. Öl lan. Öldü be. İşte bu. Penny ile birinci oluyoruz. Hadi bir maç daha. Şimdi ben direkt şuraya da alabilirim. Diyeceğim de Bibi varmış ya. Oo iyi can götürdük ha. Max'e dikkat etmem gerekiyor. Max bizi yer. Aha. Bir tane sıkayım şöyle. Bak dalıyor. Kafayı yemiş. Allah Allah. Arkadaşlar yük toplamadan da olmuyor. Şuradan yavaştan çıkacağım. Şu kenarlarda bulamaz mıyız ya? Şurada biri var mı? Aman diyeyim aman. Aman aman. Şöyle. Yaklaşma. Şurada vardı. Tamam. Oo, dikkat dikkat. Aman diyeyim ha. Aman diyeyim. Abi adama bak ya. Aa yaklaştı. Menzilime bir girsem. Biri var mı burada? Aa var. Pem var. Pem bizi yedi. Yedi yedi. Abi adam 10 tane yük toplamış ya. Ne yapayım ben buna karşı? Dördüncülük de iyidir. Penny ile ikinci maçımız. Güzel güzel güzel. Evet arkadaşlar. Şimdi kimi alacağız?
Bir alalım arkadaşlar. Bakalım bile ne yapacağız. Bir ile de oynayalım. Ya. Şimdi bir ile bayağı kutu toplamamız gerekiyor. Canı az çünkü. Nasıl öldüreceğiz? Kutu toplamadan. Benim buradakileri hızlıca almam gerekiyor. Buraya ortaya hemen dalarlar. Şu ortaya alsam manyak olur. Tamam, bir tane aldım. Zar zor. Buraya gelme, yakarım. Şimdilik bir gelme. Şunu da alayım, ondan sonra ben tüyüyorum. Şu ortayı sırf alsam çok güzel olur. Dur, ortaya alıyorum. Abi bir tane daha geldi. Oğlum bak 1200 vuruyorum, benim canımı sıkmayın. Ha, Allah'tan vurmadım ha. Oo. Gel gel. Of ya. Yapma be. Artı bir. Bir maça daha bu sayılmaz abi, çok da güzel olmuştu. Ortayı da almıştık ya. De ne yaparsın? Şurayı bir alayım hemen. Ver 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 çabuk lan. Çabuk. Çabuk. Hadi lan hadi. Tamam, şurayı bir tane aldık. Ya bir git Jesse ya. Çıkınca vurdum. Çık hele. Çık çık. Oo, bunun sekiyor. Aman aman. Biz uzaklaşalım da o bölgelerden. Yani şuradaki beleşi alabilirim. Neden al? Değil mi? Daha 1000 canım kaldı. Abo 500 canım kaldı lan. Lan bir yük için oraya girilmez ha. Girdik ama. Aa, orada biri var. Oo, çok kötü vuruyor ya. Abi aman aman diyeyim. Aman aman durdurdum. Ya abi durdurdum ben ya. Böyle olmuyor ki. Evet arkadaşlar. Şili'yi alalım.
Aman diyeyim ha. Dikkat edelim biz gene, baksana adama bak. Abo. Uzaklaşalım şuradan. Uf, çok uzağa vuruyor ya. Ama bizde de var sanki. Yok yani. Almam gerekiyor bir tane. Crow, Crow, Crow bana yaklaşma. Şurada Crow öldü ama. Ya çok tehlikeli, çok tehlikeli, çok. Şuradan direkt uzaklaş, uzaklaş. Abi ne yapıyorsun? Tamam sakin ya. Gözünü seveyim. Sakin ol, sakin. Crow El Primo'yu öldürdü. Ben şurada bir kalayım. Hadi birbirinizi yiyin ya. Güzel. Bir tane daha. Abi herkese çıkıyor ya. Bir bize çıkmıyor ya. Buraya doğru gel. Babana gel. Aa! Olmadı ya. Olmadı. Abo abo. Uy tamam. Lan zehrimiz var. Çok istediğimi biliyorsunuz arkadaşlar Crow'u. Bir çık lan oradan. Oraya koydu bak. Ortaya koydu. Canı azken sıkayım bari. Aman aman. Aman diyeyim ha. Uf. Aman aman taktik oyna. Abo benden daha taktik oynayabilir. Yükü çok fazla. Aha. Abi. Al. Lan kendimi öldürmeye gittim. Evet. Evet arkadaşlar hem burada da birinci oldu. Abi. İyi oynadı ya. Bayağı da yük toplamış zaten. Nasıl şey yapacaktık ki? Evet, 7102 kupa olduk arkadaşlar. Bari son maçı da Pem'le girelim, oradan bölümümüzü bitirelim. Değil mi? Bir dakika lan. Evet. Hadi bakalım. Devam edelim. Pem'le bakalım neler yapacağız. Şöyle direkt şuraya saldır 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 saldır. Oo.
Oo, şu ortayı var ya alırsam yaşadık. Harika. Devam. Devam Pam. Harikasın. Oğlum bu Barley manyak abi. Bizi yakabilir, dikkat. Abi çok temiz aldım ya. Bir dakika. Lan Bibi geliyor, Bibi. Abo. Tamam. 6 tane topladık. Şimdi ben buradan uzaklaşmak istiyorum. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Aa, tamam. Pam ile aldım. 7 tane var. 7 tane topladık. Şimdi dikkat, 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 dikkat. Tamam. Gel lan. Gel gel. Ha, arkadaş olalım, tamam gel. Şerefsiz seni. Ben bilmiyordum sanki. Ben bilmiyordum değil mi lan? Ha? Çık bakayım oradan, çık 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 çık. Şuraya koyayım lan. Lan şerefsiz Daryl. Oğlum vermeyeceğim size bunu. Beni bir olup siz mi yeneceksiniz? Hadi gelin. Keşke. Oo. Lan Daryl. Şerefsiz. Hemen de alıyorsun değil mi? Ne arkadaşı lan? Kime dediğim bile belli değil. Canım yok değil mi lan benim? Ha? Şerefsiz. Oo, alan çok daraldı ha. Oo. Alan çok manyak daraldı ve maç gidip gidip geliyor şu anda. Evet, üçüncü olduk. Pam ile. Gördüğünüz gibi. 7008 kupa olduk. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 7108 kupa olduk bugün. Güzel maçlar yaptık. Şöyle şuradan göstereyim. Nerede? Heh. Evet. Az önceki maçta 3. olduk. Diğerinde 2. Ondan öncekinde 6. 6. Ondan sonra biz bu maçı sizle mi oynadık? Evet. 4. Ondan sonra burada 1. olmuştuk. Burada ikinci. Bayağı bir maç yaptık yani arkadaşlar sizlerle. Kaç maç? 2, 4, 6, 8, 8 tane maç yapmışız arkadaşlar bu bölümde. Beğendiyseniz like atıp lütfen like atın. Ve kanalı beğendiyseniz kanala abone olup ve bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Kanala abone olup dediğim gibi like atmayı unutmayın.